Biri var. Tam arkamızda biri var.
Şu an bir görüyorum.
Şu karşıdakini vuralım mı lan? Arkalayıp.
Olabilir.
Oraya nasıl çıkabiliriz?
İğnemiz lazım.
Şu karşıdakini vuracağız biz.
Arkamızı bir kollayalım.
Arka merdiven kimde?
Arka merdiven kimde?
Tutun yukarıya, tutun yukarıya, düşmeyin.
Yukarı tutun, biz arka çatıya çıkan vuracağız.
Buradan çıkılıyor herhalde. Gel abi basalım beraber.
Buradan çıkamayız.
Yelekteyim. Arkaya gelsenize biriniz arkaya. Buraya. Geleceğim, yelekteyim.
Şuradan çıkabiliriz abi.
Sağdan mı?
Yanındayım.
Buradan yukarı çıkarız işte. Arabanın üstünden çıkarız aslında. Çıkamaz mıyız? Yok, Çıkamayız.
Çıkamayız oğlum.
Nasıl çıkacağız buraya? Şuradan çıkalım, bakalım bir yer. Aha, polis arabası.
Bir tane polis
Gel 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 gel.
Ben de yanındayım hemen.
Geliyorlar.
Bu tarafa mı geliyorlar?
Tam altımızdalar şu an. İkinci kattalar.
Biz vurduk bir tane. Gel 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 gel. Kaç buradan direkt topuk.
Çok fena abi. Çok fena vurdum. Gelenleri bir daha vuralım abi. Gelenleri bir daha
Gel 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 gel. Gel sen bin.
Gelenleri bir daha vuralım.
Biz bir kişi düşürdük, durum verin abi. Durum raporu söyleyin yukarıdaki.
Tamam şu an. Okey, şu an
Koşuyorlar. Beni buldular. İkinci kattalar.
Gel abi başlayalım.
Tam şu an altımıza alttan rushlayacaklar.
Tamam çıkın en üst kata çıkın. En üst kata çıkın.
Düştü bir, düştü bir, düştü bir.
Şu an çok kötüyüz. Merdivenlere iyi bir kişi var.
Tamam
Tekrar ediyorum, en üst kata çıkın.
Lastikler gitti, lastikler Hemen kenara.
Tamam, lastikleri alacağız şimdi. Biz çıktık. Biz oradan çıktık, bekleyin.
Tamam abi, sessiz olun. Sessiz olun. İki kişi düşürdük şu ana kadar. Sakin bir kişi konuşsun yukarıdan sadece. Ben aşağıdan konuşuyorum.
Tamam,
Çatıda adam var. Çatıda en tepeye çıkarmış bir kişi.
Sal abi bana, sal abi.
Tamir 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 seri.
Bizim arkamız, dikkat et.
Lastiği tamir edip geleceğiz. Bekleyin.
Tamam o benim. Okey.
Nereye çıkarmış oğlum?
Arkana dikkat et.
Kendinizi güvene alın. Geleceğim.
Bir tabela var ya millet. Onun tam üstüne bak bak çıktı.
Şey değişiyorum, yelek değişiyorum.
Tamam gördüm.
Hadi amına koyayım.
Dur abi sakin. Acele etme.
Geleceğiz geleceğiz, bekleyin. Güvene alın bakın kendiniz. Biz arabanın lastiğini takıyoruz.
Okey.
Problem yok.
Biri bir yerden çok pis sıkıyor.
Devam. Kapat şeyi.
Dikkat et, dikkat et. Nerede?
Devam.
Çatılardalar arkadaşlar.
Kırmızı düşme, kırmızı düşme.
Geliyoruz arkadaşlar, dayanın.
Tamam.
Durumum bayağı kötü.
Arka girişinde bir tane polis arabası var.
Kötüyüz, kötüyüz, kötüyüz. Merdivene dikkat edin.
What?
Ananı sikeyim. Spike koymuşlar.
O neydi?
Spike koymuşlar.
Spike koymuşlar, spike koymuşlar.
İsterseniz ikinci kata inelim. İkinci kata geçelim.
Tekrar abi çıkalım.
Yavaşça. Okey.
Ya da burada yapalım istersen direkt sağda bir yerde.
Boşuna mermi yemeyin.
Geçelim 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 geçelim.
İkinci kata geçin. İkinci kata geçin. Gelin buraya.
Bekle, çelik yelekteyim.
Spike koymuşlar, biz tamir edeceğiz.
Burada bekle abi.
Çatıdan bakıyor bize, çatıdan bize
Bekle bekle, inme.
Arkadan arka dönsene.
ateş ediyor. Haberiniz olsun.
Yeleğimi aldı, yeleğimi aldı. Sağ merdivendeyim.
Bir alt kata mı iniyoruz arkadaşlar?
Dönmez abi bu şekilde dönmez.
Kal kal.
Evet.
Tamam.
Hayır.
İniyoruz.
Kal beni gör. Gör beni.
Bir alt kata gel, bir alt kata gel.
Merdivenden hadi hadi hadi.
Başlıyorlar abi bizimkiler.
Beni görsene, beni gör be.
Gel.
Beni koruman lazım abi.
Gel. Gel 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 gel.
Şakir'in yanındayım.
Dur bekle, burada tamir etmeyelim. Gel bekle.
Tamam.
Ayrılacağım sana.
İyi misin? Şey.
Info verin. Binanın içinde birisi var mı?
Ben içinde şu an bir şey.
Bir alt kata indik abi, ikinci kattayız şu an.
Alt katta adam var bu arada, haberiniz olsun arkadaşlar.
İkinci katta adam var.
Abi beklesin aslında tamir ederdim ben burada hemen.
Birlikte oynuyoruz.
Şimdi.
Sarılı nerede?
Gel.
Koru beni, koru beni.
Okey.
Kanguru, kanguru.
Okey, üstteyim, alta iniyorum.
Gel. İkinci kata gel, ikinci kata gel.
Geldim ikinci kata.
Orası birinci kat, tamam.
Tansiyon durumu çok ağır. Gel gel. Birinci kattayım.
Aracı tamir etsene, aracı tamir et.
Gel gel. Gel bize, gel bize, gel bize.
Tamam, tamir ediyorum, bekle bir dakika, ben bilmiyordum, bırakçı zannettim.
Sağa soluna iyi bak şu an. Sıkmayın buraya, burası bizde.
Zor durumda. Yelek değiştirmem gerekiyor.
Sakin.
Güzel bir pozisyonda değiştir.
Okey.
Spike koymuşlar. O ön taraftan arabayı çıkartamayız biz. Bir tane daha polis arabası gördüm.
Kit basıyorum.
Başka ekipler geliyor.
Okey. Hangi kattayız şu an?
Şahan'ı koruyorum.
Infolayalım. Şu an birinci kattayım abi ben.
Şu an en alt kata gel, göreceğim bizi.
Bir tane daha ekip var, bir tane daha ekip var, bir tane daha ekip var. Geliyor şu an.
Tamam, ikinci kata çıkın tekrardan.
İkinci kata.
Bekle, binme, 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 binme.
İkinci kata çıkıyorum şu an. İkinci kattayım. Yanındayım.
Hallettim. Bin.
Ananı sikeyim, halletmedin.
Nerede?
Nasıl halletmedin?
Geliyoruz, onlar bir alt katta gelecekler.
Şakir'le ikinci kattayım.
Abi alsana şunu sen. Şunu sen alsana, sen yap. Ben yaparsam olmayacak, al.
İkinci katta kimler var şu an?
Senin bilmen lazımdı.
Zırh değiştiriyorum, zırh değiştiriyorum.
Al abi, al, al, al.
Anlaşıldı. Ben de Şakir'le 2'deyiz.
Al şunu sen yap. Uğraşacak yoksa biz bu.
Ben de ikideyim.
Bir lakap bul. Fadıl de bana, Fadıl de bana.
Koru beni.
Fadıl. Ben de Fadıl.
Koruman lazım beni.
Ben de kanguru.
Kuru kafa bana abi, kuru kafa. Ben kuru kafayım.
Nerede?
Üste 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 geldi. Üst merdiven merdiven.
Merdiven?
Gel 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 Şan gel.
Orospu çocuğu kıyafetsiz
Üstünü
Geldim, bekle abi, geldim,
gelmiş.
çıkarmış.
geldim, geldim.
Üstünü çıkarmışlar.
Üstlerini çıkarmışlar.
Çıplak şapkalı biri.
Okey, okey.
Birlikteyim.
Nerede şu an?
İkinci katın, üçüncü katına çıkan merdiven, dar merdiven.
Polis arabası.
Tamam, biz dışarıda dolaşıyoruz abi, sakin olun.
Alsana şunu. Kim?
Tamam.
Alıyorum, alıyorum, alıyorum. Alıyorum abi, sal bana.
Araç geldi, araç geldi, araç geldi. Solumuza, solumuza, solumuza. Zafer, Zafer. Zafer solunda oğlum.
Ben 2'deyim.
Dur abi, kaç, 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 kaç.
Uza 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 uza. Uza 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 uza.
Turizma kim? Turizma kim?
Bize sıkıyorlar. Yukarı çık, bizi korumanız lazım.
Aşağıdan geliyorlar.
Zırh değiştireceğim.
Enerjiyi aldım. İzin vermeyin sakın.
Biz cebi aldık, cebi aldık. Cebi halledeceğiz.
Merdivenleri kontrol et. Merdivenleri kontrol et.
Tamam tamam merdivenler.
Beni koruyun, zırh değiştireceğim.
Hı, kanka.
Üçüncü katta olan kim aşağı doğru iniyor?
Beni koruyun.
Adam burada, adam burada.
Aa geldi geldi, biri geldi, biri geldi.
Üçüncü katta yok kimse. Üçüncü katta yok kimse şu an. Burada üçüncü kat.
Al onu al onu al. Tam bas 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 ona bas ona.
Oğlum bunların hangisi polis amına koyayım? Hangisi biziz, hangisi polis anlamıyorum.
Zarılı gel benimle merdivenden çıkalım.
Ne amına koyayım? Üçüncü katta var bir tane.
Burada. John Brown, John Brown. Kırmızı gel bize, kırmızı gel bize.
Atladı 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 buraya.
Nereye atladı lan?
Atladı atladı burada bir yerde, burada bir yerde.
Santos oğlum.
Atladı oğlum.
Abi aşağıda şef var. Şefi bir kişi lootlasın istersen.
Burada.
Tamam cebe ben bakıyorum.
Şefe
Şefe bakın abi.
Bu balkon kısmından atladı buraya.
sen bak, şefe sen bak abi.
Ananı sikeyim, aşağı düştüm.
Korumaya gitsin. Bir kişi korumaya gitsin.
Yapma, yapma.
<laughs> İyiyim geliyorum yukarı.
İyi misin, iyi misin?
<laughs> Çok kötü.
Çok dağıldık, çok dağıldık abi, çok dağıldık.
Lan yardım düştü.
Düştü. Dobe buraya gel.
Sen al onu al onu.
Çok iyisin, çok iyisin oğlum.
Al onu da, al onu da böyle niye?
Sal beni, sal beni.
Gel Dobe'nin yanına. Dobe'nin yanına gel.
Koruyun beni, koruyun.
Kırmızılı koruyorum ben.
Okey okey. Dobe al onu gel.
Korumaya geç sen de.
Gel gel gel.
İsim vermeyin çok ama böyle olmaz.
Koru, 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 koru.
Okey. Gel kanguru gel.
Alp neredesin?
Tezcan merdivenlere iyi bak.
Al onu, al onu sen de onu al yukarı gel, yukarı getir. Al onu yukarı getir.
Koru beni, koru beni getiriyorum.
Koruyorum, koruyorum, yukarı geçin abi.
Nereye? Nereye?
Getir buraya getir.
Premium.
Silah, kim sıkıyor, kim sıkıyor?
Turizm oraya. Turizm oraya. Şey sıkıyor, maymun
İkinci kattayız,
Ben sıkıyorum.
sıkıyor, maymun.
ikinci kattayız kanguru. Okey, geliyorum ikinci kata.
Bir kişi daha lootlasın, bir kişi daha lootlasın, şey yapsın.
Tamam beni koruyun, beni koruyun. Ben ceplerini arıyorum.
Tamam, tamam, tamam.
Tamam.
Kırmızılı ve iskeletoru koruyun arkadaşlar.
Okey, geldim geldim nereye? Nereye?
Getir buraya, getir şuraya bak.
Beyaz.
Gel gel gel. Gel kanguru.
Heh.
Bırak. Bırak buraya. Hem merdivene bakarız. Diyorum.
Tamam ona da...
Bir tane daha geldi, geldi.
Bir tane araç geldi.
Tamam silah gücümüzü şey yapmayalım arkadaşlar.
Arkadaşlar buradan baktığımızda sağımızda kalıyor. Sağ altımıza geldi.
Alamıyorum.
Mavi kuru kafa.
Bunu her şeyi
Dinliyorum.
Beni gör, beni bir gör.
alamadım bunun.
Gördüm, gördüm, neredesin?
Bak gördün mü?
Beni koruyun arkadaşlar.
Evet, evet gördüm, gördüm.
Ben buradayım. Ben hem merdivene bakıyorum hem de şey o tarafa. Buraya bir kişi geldi.
Ama ben sizi koruyorum, ben sizi koruyorum. Siz rahat olun, ben sizi koruyorum.
Tamam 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 okey sanmayın.
Tekrar sağımıza ses alıyorum.
Koruma işi bende, koruma işi bende.
Şu bu şeften şey alsanıza, polis kartı falan var, alamadım ben.
Abi çok uzun sürer onu şey yapmam.
Polis kartını
Zemini değiştiriyorum.
Bir kişi alsın, bir kişi alsın.
alın, lazım bana, lazım bana.
Gel al bak şu beyaz gömlekli de. Aşağı araba geldi.
Abi okey, korumaya geç, korumaya geç.
Biz geçelim, biz geçelim, turizme geçelim biz abi. Turizme geçelim tekrardan. Hemen tamir et turizmi.
Tamam ben aldım merceği.
Ben ne diyorum Tamir?
Tamam ben şefe bakıyorum. Bekle bana bırak, şefe bakıyorum.
Beyazda mı? Beyazda mı ses verin?
Şimdi beni dinler misiniz?
Tamam, kırmızı hepsini topla.
İşinizi hallettikten sonra en üst kata çıkıyorsunuz.
Beni koruyun.
Yine aynı şekilde biz dışarıdayız. Devam. Okey. Salmıyoruz yani, dağılmıyoruz.
Tamam ben şefe bakıyorum, beni koruyun.
Sağ alttan bir araç çıkıyor, sağ alttan bir araç çıkıyor, tekrar ediyorum.
Ben en üst kattayım.
Benim merdivene kimse bakmıyor. Bakın üçünüz de oraya gittiniz.
Benim planım şu polis arabalarını tamir edip onlarla kaçalım. Şefte en azından bir tane polis anahtarı vardır yani.
Bir saniye, birinci kat sol tarafımızdan tekrar atış geliyor. Sol tarafımız. Sağ ve soldan atış
Bir planım var. Şunların ceplerini arayın ve arabaların anahtarını alsanıza.
Bir dakika abi.
Siren çok yakın. İyi misiniz?
Ya burada
Ezme adamı, ezme amına.
Durum ne? Abi durum?
Kaçtı bir tanesi.
Kaçtı bir tane.
Ya lastiğini de.
Turizma kim?
Biziz.
Abi.
İkiden nereye gideyim?
Sabit kal, şu an iyi, şu an iyi, sabit kal, sabit kal.
Turizma biziz abi.
Yine tamir et abi sen bir şekilde.
Değiştirmem gerekiyor.
Okey, şimdi abi hep birlikte çıkalım, biz de hallettik abi, çıkalım artık.
Bekle.
Bekle, turizma tamir et, bekle.
Gerek değiştiriyorum.
Aşağıda dört kapı bir sultan var.
Sultanı çalmaya çalışayım mı?
En üst katta arabamız var zaten.
Var mı arabamız?
Var var, dört kapı.
Bir tane araç var, sivil. Bak yine şeye uğraşıyor herhalde.
Çıkalım artık, tamam, çıkalım.
Ah! Sana çarptım sandım.
Fadıl beni koru, ben yelek giyiyorum.
Yürü abi.
Tamam, kırmızı geldim yanına.
Bekle, Zantorno'yu alıyorum, tamir ediyoruz, okey.
Biz dolaşmaya gidiyoruz yine aynı şekilde.
Tamam.
Al Zantorno'yu.
Tamam.
Okey, araba en üst katta var zaten, dört kapılı.
Burada,
Tamam, dört kapılı var en üst katta, ona mı gidelim? Uçarak.
Aynen onunla.
Siz mi çatışıyorsunuz?
Hayır.
Biz. Sorun yok.
Sorun yok, sorun yok.
Ayrı ayrı çıkalım mı? Üst katta dört kapılı bir tane aracımız var, onunla atlarız.
Geri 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 geri.
Çıkış zamanında arkadaşlar, gelin buraya.
Tamam. Tamam. Dom.
He.
Dominik, sende var şeyin anahtarı, arabanın anahtarı.
Okey, onu veririm.
Murat düştü, tek çabuk.
Biz çıkıyoruz.
Onu birine veririm.
İki düştü burada.
Tamam.
Aracı tamir ettireceğiz.
Bas ya bas.
Arkadaşlar 3. kata çıkış sağlanıyor, hadi çıkın artık.
Bir kişi daha düşürdü.
Sakin, sakin,
En altta düştü. En altta düştü.
Biz iki kişi daha düşürdük abi. Biz iki kişi daha düşürdük.
Okey, zeminin orada bir kişi düştü.
Dobe, onu alma şansımız var mı?
Araba bu. Hiç sanmıyorum çünkü
Gel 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 arabaya gel.
Biniyorum arabaya.
Kırmızı 3. kattayım.
Bunları alalım buradan, bunları alalım buradan.
Araba yanıyor amına koyayım. Bok vardı, sıktın arabaya.
Ya patlatmak istiyorum, bekle bekle.
3. katta ne taraftasın, gel şunu anahtarını vereyim.
Tamam, patladı. Alalım bunları buradan. Sen birini, ben birini.
Yok yok, şu diğerini bırak, şunu al şunu. Silahlıyı al. Diğerinde silah yoktu.
Hangisi bunda mı?
Evet, şunu al. Kucakla küçük hemen. Çık oradan, yanıyor araba.
Devam abi.
Rastalı bir ses versene.
Bir kişi alıp geliyoruz abi.
Sol üstte de biri vardı bu arada şu üstte. Onu sen al istersen.
Ona bakacağım.
Onu sen al.
Sol kuzey tarafında galiba.
Biz çıkıyoruz.
Veya güneydoğuda olabilir.
Al da gel.
Okey.
Maymunla şey çıkışta aradı, eve gidiyoruz.
Ne, yok yok, nereye gidiyorsunuz? Daha bitmedi oğlum.
Tamam gitmeyelim mi? Oğlum eve bırakıp gelelim.
Bekleyin, bekleyin. Bekleyin. Bekleyin.
Abi evi bırakıp ne yapacaksınız? Yani devam edin.
Aa, patron 3. kattayız. 3. kattayız biz.
Tamam bekleyin geliyoruz. Bir orada son bir kere toplanalım. Şunları üstlerine arayalım sonra çıkalım buradan. Çok çok abarttık.
Okey.
Şefle şey,
3.
Zentorno benim,
kata.
Zentorno
Bir saniye.
Zentorno benim.
bizimdi arkadaşlar.
Okey.
Çok ses yapmayın. Çok ses yapmayın.
Sessiz. Abi çok konuşuyorsun.
Yönetiyorum. Bırakır mısın? 3. kata getirin, burada bakarız üstlerine. Okey. Burayı biz aldık.
Giriş sağlayamıyoruz şu an doğru ya.
Polisim var. Geleyim mi aşağıya?
Ne yapıyorsun abi?
Kaldırımdan çıkmıyor araba amına koyayım.
Yok şey koymuşlar. Bu dikenli mi bilmem ne var ya.
Diğer taraftan gir amına koyayım.
Şimdi şöyle bir şey. Beraber bir toplanın. Toplanın bizi koruyun abi. Toplanın.
Bizden bir kişi düşmüş.
Okey. Okey nerede? Kim düşmüş?
Bu kim oğlum?
Biri düşmüş bizden.
Düşmüş amına koyayım.
Kim o?
Abi bu polis herhalde, tamam ya.
Polisler üst çıkarmış ondan.
Koruyun bizi.
Arkadaşlar bak biz üstlerini arıyoruz.
İkinci katta koruyun bizi.
Dinleyin, üstlerine dalıp bizi koruyun. İkinci kattayız.
Tamam.
Yardım.
Geldik ikinci kata.
Okey. İndik ikinci kata.
Orada baktık insanlara.
Herkesin üstünde aradığınızdan emin misiniz? Bu arada bir dışarıda bir tane stajyer de herhalde.
Evet.
Onu vurduk. Onu alın isterseniz.
Teşkullah'la şeyin aradık, bir de o John'un arandı. Bu iki tanesi kaldı yani.
Dışarıda sakin, bir susun.
Bu tarafa niye bakmıyorsunuz abi?
Dışarıda bir kişi bıraktık. Onu gidip alabilirsiniz boş boş duracağınız bir kişi.
Alma yeter.
Stajyerse bırak.
Tamam almayın yeter.
Stajyerse bırak yeter.
Yeter hadi çıkalım buradan.
Çok fazla çökmeyin, çıkalım gidelim.
Çıkmamız lazım ya. Saçmalamayın.
Dominik ona baktım ben Dominik.
Okey. Bir saniye.
Bırak onu Dominik.
Kanguru üstten getir, dört kapıyı buradan çıkalım.
Dominik onu bırak.
Buradan mı çıkacağız, üstten mi atlayacağız?
Aşağıdan sol taraftan çıkarız.
Bence üstten atlayan dört kapılı aracımız var ne de olsa.
Bu. Maymun.
Dinlemedeyim Dominik.
Bak bu.
Bakıldı onlara.
Okey.
Bunu son getirdim. En son getirdim onu.
Hadi gidelim. Herkes lazım. Herkes lazım buradan.
Hadi gidelim, herkes dağılsın, dağılın.
Topuk.
Gel biz üstte. Bizim araba üstte.
Okey, ben kanguru ileyim.
Tamam ben şeyleyim. Kılıçlayım.
Abi bu şey arabada kaldı bir tanesi. Ha.
Kim arada kaldı?
Tamam devam et. Arabanın üstünde kaldı işte gitti düştü. Bu kadar mıydı?
Bu. Olay budur. Hadi elinize sağlık.
Elinize sağlık bayan.
Bu arada ben birinin üstünden polis şeyi bulamadım.
Fadıl yemin etmeye getirdi.
Kart bulamadım. Yoktu polis kartı üstünde de.
En çok sevindiğim oldu.
Tamam ya sorun yok.
En çok sevindiğim.
Şefin üstünden ne çıktı?
Shotgun almadım.
Deagle var mı? Allah için Deagle var da bana.
Yok.
Yok muydu gerçekten? Aa shit. Kötü oldu.
Araba değiştirelim. Topuk.
Aa, gel gel gel.
Fadıl ekibi çıkış yaptık.
Oğlum.